Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili oğlaklar, hanımlar, beyler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım oğlak burçlarını gün gün tarot açılımında neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer kartlarımız sizlere neler söylemek ister diyelim. Evet, bu arada kanalıma destek vermek isteyenler üyeler kısmından üye olabilir ya da süper teşekkürler kısmına da bir bakabilirsiniz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Haftanın genel mesajına da büyük bir zaferinize kavuşacaksınız. Başarıdan başarıya koşacak olarak görünüyorsunuz. Bu da kendiliğinden fırtı verdi. O da öyle kalsın. Oğlaklar, başarılı işlere imzanızı atıyorsunuz. İmzalar atılıyor. Özellikle haftanın genel mesajı bu. altı gün, altı hafta, altı ay içerisinde büyük bir iş başaracaksınız. Evet, haftanın genel mesajı olarak sevgi meleği. Ruhsal anlamda dinlenmeye, değişime ve dönüşüme ihtiyacınız olduğu görülmekte. İlk etapta şöyle bir dinlenecek, yenilecek, yenilenecek pardon ve değişim, dönüşüm zamanı diyeceksiniz. Galibiyet diyor oğlaklar. Gücünüz adeta gözlerinizden okunmakta. Bay olun, bayan olun fark etmiyor. Maddi ve manevi güçlenmeye doğru ilerliyorsunuz. Yani güçlendikçe güçlenecek gibi gördüm sizleri. Sevgi, aşk, hoşgörü anlamında da bu hafta mütevazı olacaksınız ya. Öyle böyle değil. Bayağı bir herkese karşı yürüyeceğinizde sevgi besleyeceksiniz diyebilirim. Etrafınız tarafından da aslında böyle ne kadar soğuk görünseniz de, birazcık eleştiri alsanız da kendi aralarında ama yüzünüze değil, gene de seviliyorsunuz ya. Dostlarınız da çok fazla.
Kariyer anlamında, iş anlamında büyük zaferler sizleri bekliyor olacak. Bakın özellikle altılı bir vade içerisinde büyük bir zafer size doğru gelecek. İmzalık olaylarınız, imzalık konularınız var ise de e, böyle olumlu gelişmeler size doğru yönelmiş geliyor diyebilirim. Kadersel bir bağlantıdan geçiyor gibisiniz. Kader ayrı da olsanız, gayrı da olsanız onu size getirecek. Bakın yüzükler takılıyor. Bekar olan oğlaklar. Yani böyle kader onu size getirecek diyebilirim. Yani salı günü büyük bir pişmanlık içerisine girebilirsiniz. Neden? Hani eskiye bağlı bir konu mu aklınıza gelecek? Neden yaptım? Ne için yaptım? Böyle yapmamalıydım. Böyle olmamalıydı. Yani büyük bir pişmanlığınız olacak oğlaklar. Bir takım sırlı olaylar da olabilir. Bilemiyorum. Kız çocuklarıyla alakalı da konularınız gündem olabilir. Evet. Sizi eli kolu bağlı koymak isteyenler, çaresizlikler içerisinde kıvranırken görmek isteyenler olabilir. Ama tabii ki başaramayacaklar. Bir şekilde konu ne olursa olsun tereyağından kıl çeker gibi halletmeyi başaracaksınız. Ebedi mutluluk sizlerle beraber olacak oğlaklar. Mutluluk yakında, hem de o kadar yakında ki size doğru koşarak gelecek. Sonsuzluk işareti. Yani aşk hayatınızda gerçek mutluluğu yakalayacağınız bir kişiyle bir arkadaşlık başlangıcı çarşamba günü olabilir. Perşembe günü Oğlak, Boğa ve Başak Burcu'ndan bir partneriniz var ise yükselen ay ya da güneş burcu bu şekilde olabilir. Size bu kişiden adım gelecek. Aynı zamanda parasal anlamda da güzel haberleriniz gelecek. Kalp gözünüz açık olacak. Yeni bir döneme geçiş yapıyorsunuz ama Cuma günü bir takım entrikaların, bir takım lafların, oyunların, dedikoduların böyle nasıl diyeyim ortasında anlamsızca kendinizi bulabilirsiniz. Ya bilemiyorum ya, birazcık çatışmalardan, kaos ortamından uzak durun diyor. Birileri kendi aralarında küsebilir, onları barıştırayım derken sizler de kötü olabilirsiniz. Ya da ne bileyim günah keçisi de olabilir bazılarınız. Birazcık dikkat edin. Yeni bir döneme geçiş yaptığınız burada görülmekte. Cumartesi günü yolunuz var ama yükleriniz de çok fazla. Ya ne yapacağınızı, nereye gideceğinizi şaşırmışsınız. Ev, iş, çoluk, çocuk, aile büyükleri derken hakikaten ama hakikaten haddinden fazla yükleri yüklenmiş ilerliyorsunuz. İlerlemeye çalışıyorsunuz. Ama bu yükler sizleri yavaşlatıyor. Yani yapmanız gerekenin dışındaki yüklerden olsun, bir nebze de olsa kurtulun diyor kartımız. Yoksa yakın bir zaman diliminde böyle bir hastalık, bir sağlık sorunu baş gösterebilir. Fizyolojik ya da psikolojik olarak iyi olmak istiyor iseniz yapmanız gereken sorumluluğun dışına çıkmayın. Size verilen angarya yüklerden mümkün mertebe kaçın. Pazar günü kendinizi bir boşlukta hissedebilirsiniz ama gene de o enerjiden çabucak kurtulacak ve yıldız gibi parlayacağınız burada görülmekte. Enerjisel anlamda güzel bir döneme adım atacaksınız. Hem çarşamba hem de pazartesi günü mutluluk sizlerle beraber olacak. Bakalım aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sizin ile alakalı neler söylemek ister diyelim. Evet, sizi bir yere davet edebilir. Birazcık anlaşmazlık olacak. Birazcık münakaşa aranızda olacak. Ama sonrasında sanki böyle sizi güzel bir yere davet edecek ya. Size bir sürprizi var bu kişinin. Hoşunuza giden eylemlerde bulunacak gibi görünmekte. Beni seviyor mu, aşık mı ya da iletişim olacak mı diye soranlar, düşünenler var ise bu kişiyle aranızda iletişim olacak. Size karşı büyük bir sevgisi, büyük bir aşkı da burada var. Ya dediğim gibi hoşunuza gidecek bir düzen, bir organizasyon hazırlayabilir. Bu bir yemek daveti de olabilir. Neden olmasın? Sizinle hoş vakit geçirmek için bir gün planlayacak gibi görünüyor. Bir de teklifi var size. Kabul edersiniz, etmezsiniz bilemiyorum ama güzel, hoş bir e, teklif, hoş bir sürpriz de size doğru gelecek. Büyük ihtimal bazılarınıza evlilik teklifi gelecek diyebilirim. İş ile alakalı, kariyer ile ilgili de büyük başarılara doğru imzalar atacaksınız. Koşarak ilerliyor gibisiniz. Dört nala başarıya doğru koşuyorsunuz oğlaklar. Bu haftanın genel mesajı kendiliğinden gelen kart. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmak isteyen herkes abone olabilir. Beğeni ve yorum yaparsanız bana destek vermiş olursunuz. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.